Yeni oyuncular, yeni oyun.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Trakya ağzını kullanmadan ve küfür etmeden zor soru çözeceğim. Bazı ampirik kardeşlerim daha tanjant altmışı, tanjant otuzu bilmem neyi bilmeye daha. E, bilmeysen de sıkıntı yok. Benim gibi ben de bilmezdim.
Bir tanesi asker. Ele avuca sığmıyor. Kızdırması kolay.
Buradan onu sen çektin ne s**ecek? Bir şey yaramaz.
Ama kötü bir huyu var. Kendini affettirmek ister gibi savaşıyor. O yüzden her düştüğünde geri kalkacak bu. Ve diğeri, Ramiz dayının has adamı. Öğrencisi ve diğeri, kim olduğunu kimsenin bilmediği adam.
Allah Allah. Soru ne olabilir acaba? Üçgen değil, yuvarlak değil. Bu ne a**ayım? Kaç kenarlı bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ama asıl rakip eski, çok eski. Bu adamı geçip eski dosta ulaşacağız. Kolay. Yeni oyuncular, yeni oyun.
Ama artık bitti. Sıra onlarda. Bedel ödeyecekler. Ödeyecekler. Bedel ödeyecekler. Ödeyecekler.